El-Biruni, bilgeliğin zirvesine yolculuk. Merhaba, bugün sizleri 10. yüzyıldan bir bilgeyle tanıştırmak için buradayız. O sadece bir bilim insanı değil, aynı zamanda bir kaşif, bir dil bilimci, bir tarihçi ve daha fazlasıydı. O, evrenin gizemlerini çözmeye adanmış bir bilim adamıydı. Adı El-Biruni. El-Biruni 973 yılında Harezm'de doğdu. O dönem Harezm, bilim ve sanatın merkezi konumundaydı. El-Biruni bu ilham verici ortamda büyüdü ve daha küçük yaşlardan itibaren bilgiye karşı büyük bir tutku besledi. Matematik, astronomi, fizik, tıp ve daha birçok alanda kendini geliştirdi. El-Biruni ömrü boyunca 140'tan fazla eser kaleme aldı. Bu eserler astronomi, matematik, fizik, jeoloji, tıp, tarih, coğrafya ve daha birçok alana dair bilgiler içeriyordu. El-Biruni sadece kitap yazmakla kalmadı. Aynı zamanda birçok ülkeye seyahat ederek farklı kültürleri ve dilleri de inceledi. El-Biruni astronomide güneş ve ayın yörüngelerini hesapladı. Trigonometride yeni teoremler keşfetti ve jeolojide yer kabuğunun hareketlerini inceledi. Tıp alanında da önemli katkılarda bulundu ve birçok hastalığın tedavisini keşfetti. El-Biruni'nin çalışmaları sadece İslam dünyasında değil, Avrupa'da da büyük ilgi gördü. Birçok eseri Latince'ye çevrildi ve Rönesans'a ilham kaynağı oldu.